Ayyaş bu, laf değil. Bir sigara yaktı, bir duble. Üniversite değil ki bu, Marmara, Marmara. Bedava, pazarda çok. Rütbeyi taktı omuza, al sana çakı gibi bir teğmen. Olacak oğlan bokundan belli olurmuş. Ben değil, öyle diyorlar. Çocukken süt içmezmiş zaten hiç. İç ayran, iç ayran. Tabii ki olacağı bu. Olmuş bir ayyaş, ayyaş. Kafa dumanlı, fena. Bir sigara yak, çek derin bir nefes üfle. Kızmış İtalya, çok fena. Doldur yine bir duble, fondip fon. Ver elini Trablusgarp. Kafa dumanlı, ayyaş, deli. Ayyaş bu, sallanıyor, laf değil. Bir sigara, bir duble daha, Marmara değil bu. Çık pazara, al bedava. Tak rütbeyi, al sana yarbay, albay. Ver elini Kafkasya. Kafa dumanlı, ayyaş, kopuk. Ayyaş bu, laf değil. Bir sigara, bir duble. Kafa dumanlı, çok fena. Hiç durur mu? Yok tahammül, fıttırmış. Bin takaya, ver elini Samsun. Kafa yine dumanlı. Ayyaş, kopuk. İki ayyaş bu, laf değil. Kol kola, ayakta. Sallanır, sallanır. Kafa dumanlı. Gelsin ulan buraya dediler. Doldur duble, yak sigara. Doldur duble, yak sigara. Fondip. Üfle dumanı kefereye. Kafa dumanlı.
Toplanılsın, dağılsın. Yapın bunu devamlı. Yakalım ulan bu kefereyi. Eyvallah, kafa dumanlı yakalım. Kafa dumanlı. Ayyaşlar, kopuklar. Ayyaşlar, kopuklar. Siz neler yaptınız, neler? Durur mu ayyaş? Bir duble, bir sigara daha. Mondros Mütarekesi. Kafa dumanlı izledi, kabul etmedi. Gördü gemileri İstanbul. Geldikleri gibi giderler dedi. Ayyaş bu, durur mu? Kafa dumanlı, evet dumanlı. Aşık, karasından sevdalı. Açılsın, toplansın meclis. Mücadele dedi, mücadele. Toplandı tüm ayyaşlar, kopuklar. Özgürlük, hürriyet, hatta hattı müdafaa değil, sathı müdafaa dedi. Ölümüne, sonuna dedi. Dedi ayyaşlar, kopuklar. Ayyaş kafa dumanlı haykırdı. Ya istiklal ya ölüm dedi. Ayyaş bu. Deli, deli. Kefereyi kattı önüne. Hedef Akdeniz ileri dedi. Kafa yine dumanlı. Elinde sigara, bir duble, bir de harita. Ayyaş bu. Deli, deli. Ne diyeyim ne? Ne yapsa yeri. Aşık. Kafa dumanlı, ayyaş bu. Kafa dumanlı, yak sigara, bir duble fondip, kurun cumhuriyet dedi. Çıldırdı, çıldırdı, fıttırdı. Kurun dedi. Kafa dumanlı çıldırdı. Kaldırın dedi hilafet. Kafa dumanlı çıldırdı. Ayyaş bu. Kopuk, kopuk.
Kurun dedi, bitsin karanlık, gelsin ışık, kassın yarasalar. AYYAŞ bu, kafa dumanlı. Bir bardak daha sigara, bir duble daha yudum yudum. Okul, fabrika, banka, sevdalı, kara, karasından sevdalı. Yol, köprü, demiryolu, ordu kurun, hastane, yetiştirin doktor, öğretmen, şahlansın Türkiye. Kafa dumanlı, AYYAŞ bu. Deli, ne yapsa yeri, kopuk. Kafa dumanlı, dumanlı dumanlı bir duble daha. Yak sigara, üfle dumanı dağlara. AYYAŞ bu, kopuk. Adalet, eşitlik dedi. Kadın, erkek eşit. Seç, seçilsin dedi kadın erkek. Yobaz olmuş neresi de davlumbaz. Mecliste örtünsün kadın dedi. Kafa dumanlı, deli kızdı fena. Kadına mı, kendine mi güvenemiyorsun dedi. Çıkıştı. Diğeri hemen kuyruğu kıstı. Ne yapsa yeri. Deli. AYYAŞ bu. Dinlemez, dinlemez. Sevdalı karasından fena aşık. Zil zurna, kafa dumanlı, AYYAŞ. Aynı zamanda kopuk, kopuk. Göçtü Dolmabahçe. Kafa yine yarı dumanlı, yine aşık. Kara sevdalı. Geldi kafa ayık. Ayık mı ayık. İki ayyaşın yaptığı yasa ile yönetilemez. Muteber değildir. Kafasını parmağını salladı. Dedi geçti baş dümene. Rota artık bilmem nereye. Onu da siz bile, siz bile. Aklı evveller, aklı tavana bile deler. Köhnemiş, satın dedi, satın, eski, satın.
Boy uzun, selvi boylu, soyundan sopundan da görgülü, orantısız göbekli, akıl fırlamış, daha uzun boylu. Kıskanma, Allah vermiş bir kere. Bolca, bolca vermiş, ortalığa da salıvermiş. Ali, Veli, kelli felli çok sevmiş, çok. Adeta bayılmış, ayılmış. Ver tapu, sağlam iş. Gelmesin geri kalsın sağlam iş. Olsun onun, sağlam olsun demiş. Kafa ayık, billur, berrak, ışıl ışıl. Almış bir de diploma Marmara. Dolsun cepler, kasa. Yetişsin kindar dindar. Azı çoğu Müslüman. Ayrılsın saflar, saflar ayrılsın. Ayrılsın, dağılsın, belli olsun. Birlik, beraberlik, kardeşlik, toz duman. Kafa ayık, berrak, billur, ışık ışık. Allah vermiş, ortalığa salıvermiş. Açın, AVM açın. Olsun ışıl ışıl. Boş ver fabrika, satın. Gönüller zifiri, sisli, puslu. Sorun yok. Başka bildikleri iş de yok. Kafa devlet değil, ticaret kafa. Dinlemez kafa ayık, berrak, billur. Hem de, hem de Efe, kabadayı, mahalle, fena. Öldürüyor beni, öldürüyor. Yengeç yürüyüş de fena. Kafa billur, ışık. Gezsin millet harcasın. Cep dolu, kart, zırt pırt. Olmayan para harcansın. Hazırcı insan yetişsin, yesin, içsin. Bunlarla da övünsün, övünsün. Kafa ışık, ışık.
Borçla saraylar yapılsın, işleme olsun altın. Avrupa, ABD kıskansın. El pençe divan da kurulsun. Efe, kabadayı, mahalle fena. Topuk yumurta, kızar ise çok fena. Kendini sultan sansın, sultan alkış bol olsun. Yalaka dolsun, tassın, çok bol olsun, bol. Kafa berrak, ışık, ışık ışık. Millet uyusun da büyüsün. Çok orada para koşun. AVM yapılsın, AVM. Fabrikalar satılsın, kapatılsın. Ama hava atılsın. Mangalda kesinlikle kül kalmasın. Harcansın, harcasın, alsın ya. Kafa ayık dinlemez. Billur be, billur, ışık, ışık. Yetmez, lazer be, lazer maşallah. Nazar da değmez inşallah. İnşallah.